Merhabalar arkadaşlar, kurs 3'ün 3. dersine hoş geldiniz. Bu defa sorular sanatçılar hakkında, yani çizim yapmamızı gerektiren sorular. Üst taraftaki talimatlar, yani diğer bir adıyla ipucunu okuyoruz. Burada oranlar, uzunluklar veriliyor. Burada neymiş? Karenin bir kenarı 300 pikselmiş. Biz zaten kare çizmeyi biliyorduk. Ne yapıyorduk? 4 kere aynı şeyi tekrarlıyorduk. İlk önce ilerliyorduk, sonra sola veya sağa dönerek kareyi çiziyorduk. Bu sefer neye dönmem lazım? İlerle, sağa dön demem lazım. Bakıyoruz. Aynen sağ o taraf. Neymiş bir kenarı? İleriye taşı 300 piksel çizim yapmamı sağlayacak bir koddu. İleriye 300 piksel taşıyorum. Sağa doğru 90 derece dönüyorum ve bunu 4 kez tekrarlıyorum. Neden 90 derece? Ben bir kapalı bir çokgen çizerken dış açısı kadar dönerim. Karenin bir iç açısı 90 derece olduğu için burası da tamamı tam açı, tam açı değil pardon, doğru açı 180 derece olduğu için şu kısım 90, demek ki dışarıda da 180'den 90'ı çıkarırsam 90 kalıyor. Çalıştırıyorum. Aynısı aslında burada sabit kodlar veriyor. Bunlar silinmeyecek kodlar. 300 piksel ileri taşıp sağa doğru 90 derece dön. Burada içeriği renkli bir şeyler yapmış, süslemiş falan ama yani burada sadece döngü kullanmanın nasıl bir şey olduğunu öğretmek için koymuş. Yani aslında sadece dışarıyı çizmemiz lazım. Yani diğer sorunun aynısı aslında. O yüzden direkt anlatmadan yapıyorum. Evet, burada bir dikdörtgen var. Hesap yapmamız lazım. Neden? Çünkü diyor ki burada bu dikdörtgen çiçekliğin çevresi 600 birim. Yani toplamı 600 birimmiş. Uzun kenarlarsa 200 birim. Şimdi dikdörtgenin çevresi hesaplanırken iki uzun ve iki kısa kenar toplanırdı, değil mi? Evet. Uzun kenarımız neymiş? 200'müş. İki tane uzun kenarımız var. 200 artı 200, 400. Uzun kenarlar 400. 600'den 400'ü çıkarırsak 200 kalır. Şimdi elimizde ne var? İki tane kısa kenar. İki tane kısa kenar 200'müş. O zaman bir tane kısa kenar 100'dür. Bu şekilde çözüyoruz. Öncelikle uzun kenarı çizmemiz lazım. İleriye 200 birim taşı. Uzun kenarı çizdik. Şimdi sola doğru 90 derece dönüyoruz. Neden? Dikdörtgenin dış açısı 90 derece. Şimdi kısa kenarı çizeceğiz. İleriye 100 piksel taşıyoruz. Sonra yine sola doğru 90 derece dönüyoruz. Yine ileriye 200 piksel taşıyoruz. Sola 90. İleriye 100, sola 90. Yani ben bu işlemi iki kez tekrarlıyorum. Neden? Dikdörtgenin iki tane uzun, iki tane kısa kenarı vardır.
İşin içerisine bayağı geometri giriyor. Ondan dolayı yapmakta bir tık zorlanabilirsiniz. Evet. Burada yaptığı işlem şu. İleriye 100 taşı, geriye 100 taşı, 45 derece dön. Şimdi tam açımız 360 dereceydi değil mi? Ben boşluk sayısına bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane boşluğum var benim. Demek ki ben 360'ı 8'e bölersem bir boşluğu hesaplarım. Dönmesi gereken miktarı hesaplarım. Ne kadar dönüyormuş? 360'ı 8'e bölersem 45 derece. Zaten bunu burada vermiş ama ben ezberden yapmayayım diyerek hesapladım. Evet, 8 kere. Çünkü 8 tane boşluğum var. Çalıştır. Her seferinde farklı renk olsun diye ben döngünün içerisinde renk ayarla, rastgele renk ayarlayı da koydum. Evet, şimdi farkındaysak bu rastgele renk ayarlamak çok fazla olmuş değil mi? Rengarenk olmuş burası. Neden? Bir tam açı 360 dereceydi değil mi? Ve her seferinde kaç derece dönmüş? 1 derece. 360 bölü 1, 360. Demek ki bu işlem çok uzun sürecek. Ben anlatırken de yapsam anca olur. En hızlıya da almışız tavşanı. Ama yine de bir tık uzun sürecek. Her seferinde bir renk ayarlıyor. Her seferinde ileri geri taşıyor ve birer derece dönüyor arkadaşlar. 360 tane 1 derece toplamda 360 derece yapıyor. O da bir tam açı oluyor. Evet, burada ne yapıyor? Bana kaç derece dönmesi gerektiğini soruyor. Ben biliyorum burası bir dik açı. Dik açı kaçtı? 90 dereceydi değil mi? Burada 1, 2, 3 tane boşluğum var. 90'ı 3'e bölüyorum. O da 30 eder. Bakıyorum bu ne yapacak? Sağa doğru 30 derece dönecek. Ama aslında sağ aşağı oluyor değil mi? Zombinin durduğu yere göre. Bu sola doğru dönmeli. Orada da bir çeldirici bir şey vermiş yani. Sola dön, çiz, gel. Sola dön, çiz, gel. Sola dön, çiz, gel. 3 kere tekrarlıyor bu işlemi. Zaten burada tekrarlamayı vermiş. Şimdi söylediğim gibi bir çokgeni çizerken dış açısı kadar dönüş yapmak zorundayız. Bir eşkenar üçgenin iç açısı 360, 180, iç açı, bir tane iç açısı 60 derecedir. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Yani bütün açılarının eşit olduğunu düşünün arkadaşlar eşkenar üçgende. 60 derece bu tarafa sola doğru dönmesi gerekiyor. Neden? Bu içeride duruyor zaten zombi değil mi? Sola doğru döndüğü takdirde sol yukarı oluyor zombiye göre. Sola doğru 60 derece dönüp her kenarı 200 pikselmiş. 200 piksel ileriye taşıdığımız zaman biz bu çizimi yapmış olacağız. Dış açı kadar dönmesi gerek dediğim zaman ben buradan gittikten sonra burayı dış açı kadar dönerim. Zaten bu burada beklediği için, diğer hepsi çizildiği için sadece bu kadar dönsem yetiyor.
Evet, bu sefer bir dik üçgen var. 30, 60, 90 üçgeni. Zaten dik açının neresi olduğu çok bariz bir şekilde belli. Ve dar açı, geniş açıyı da biliyorsanız eğer, dar açı karşısındaki kenarın kısa olduğu açıdır. Bu kenar kısa. Geniş açı da karşısındaki kenarın uzun olduğu açıdır. Yani burası geniş açı. Dar açımız 30 dereceydi değil mi? Burası 30 derece. Demek ki benim yukarı yani sola doğru 30 derece dönüş almam lazım. Bunları klavyeyle yazıyorum. Çünkü buradan ayarlamak çok zor olur. Sola doğru döndüm. Neymiş? Hipotenüsün uzunluğu 200 pikselmiş. Hipotenüs dediğimiz şey üçgende dik açının karşısındaki kenardır. Yani ben 200 piksel taşırsam çalıştırıyorum. Üçgenimi tamamlamış olurum. Evet, burada bir futbol sahası var. Yani bir dikdörtgen var aslında. Dikdörtgeni ne yapıyorduk? İki kez tekrarlıyorduk değil mi? İki uzun, iki kısa kenar olduğu için. Bakalım uzun kenarın dibinde duruyor zaten. Burada İngilizce bir şekilde vermiş. Rectangle dikdörtgen demek. İşte total diyor. Toplamda 800 pikselmiş. Uzun kenarı 240 pikselmiş. Az önce yaptığım işlemin aynısını yapacağım aslında. İleriye doğru 240 piksel taşıyacağım. Sonra sola doğru 90 derece döneceğim. Yani şuradan yukarı doğru. Şimdi kısa kenarı bulmam lazım. Toplamı 800'müş. Bu iki uzun iki kısa kenar. Demek ki bir uzun bir kısa kenar 400'müş. Bir uzun kenarı zaten biliyorum 240'mış. O zaman 400'den 240'ı çıkarırsam bir kısa kenarı bulmuş olurum. O da 400'den 240 çıkarsa 160 olur. Ve sola doğru tekrardan 90 derece dönüyorum. Ben bunu yaptığım takdirde ne olur? Dikdörtgeni çizmiş, bitirmiş olurum. Ama sahanın ortasında bir çizgi daha var. Bu çizgiye gelebilmem lazım. İlk önce bunu bir görün. Çizdim, bitirdim. Böyle bekliyor. Tekrar ortaya gitmem lazım. Burası 240 pikseldi. Demek ki ben bunun yarısı kadar gideceğim. Tam ortasında ya bu. 120 piksel ileriye doğru taşıyorum. Döngüye koymuyorum çünkü o dikdörtgeni çiziyordu zaten. Sonra sola doğru yani yukarı doğru 90 derece dönüş almam lazım. Ve farkındaysak bu kısa kenarın aynı uzunluğunda. Yani 160 piksel çizersem ben buraya sahamı tamamlamış oluyorum. Evet.
Evet, 10. sıraya geldiğimizde ise burada çalıştığı zaman da zaten bazı kod blokları bulunuyor. Bakıyoruz burada ne yapmaya çalışmışlar. Bir üçgeni çizen kod bloğunu koymuşlar. Bundan sonra bizim bu üçünü çizmemiz lazım değil mi? 3 kere tekrarlaması gerektiğini biliyorum. Ama şunun da farkında olmam lazım ki Birinci üçgeni çizerken üçgenin en alt köşesinde duruyor. Demek ki diğer üçgeni çizmek için bu alt köşeye gitmesi gerekiyor. Bunun için de ya ileriye 50 piksel taşırım ya da ileriye 50 piksel atlarım. Neden? Çünkü eşkenar bir üçgenin burada verdiği üzere bir kenarı 50 pikselmiş. Atlıyorum. Sonra da 3 kez tekrarlamasını istiyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Biraz hızlı. Evet, üçünü de bu şekilde çiziyor. Bu soruya geldiğimizde ise bu soruda çok fazla kafa karışıklığı olabiliyor. Bu çizgilerin uzunluğu 300 piksel. Bu aradaki mesafe ise 15 piksel. Direkt ilk düşünülen şey şu. İleriye giderim, sola dönerim, yukarı çıkarım, sola dönerim, bir kere daha çizerim, sonra sağa dönerim falan şeklinde gidince her iki çizgide bir tekrar etmek gerekiyor. Bu da çok fazla kod bloğu kullanmamıza sebep oluyor. Biz ne yapacaktık? En az sayıda kod bloğunu kullanarak soruları çözecektik. 300 piksel ileriye taşıdıktan sonra burada üçgen var, üçgen seçenek açardı. 300 piksel geriye taşımam lazım. Ne yapmak için? Bir çizgiyi çizebilmek için. Şimdi yapmam gereken şey üste çıkmak, değil mi? Sola doğru 90 derece dönüyorum. 15 piksel atlıyorum. Atlamak şunu demek, çizmeden geçmek demek. 15 piksel atlıyorum. Sonrasında sağa doğru tekrar aynı noktaya bakabilmek için, yani şurayı çizebilmek için sağa doğru da 90 derece dönüyorum. Ve bu işlemi buradaki çizgi sayısı 10 tane olduğu için 10 kez tekrarlıyorum. İleri geri çiz, yukarı atla, ileri geri çiz, yukarı atla şeklinde bütün çizgileri çizmiş oluyorum. Devam diyelim. Şimdi bir üçgen çizmem gerekiyor. Üçgenin her bir kenar uzunluğu 300 pikselmiş. İlk yapmam gereken 300 piksel ileri gitmek. Şimdi burada üçgende ne demiştik? Dış açı kadar dönmem gerekiyordu. Normalde zombi böyle çiziyor, böylece gidecek değil mi? Ama benim dönüp şu noktaya gelmem lazım. Bak, iç açısı 60 dereceydi zaten bir eşkenar üçgenin. Ama benim dış açı kadar dönmem lazım. Bir doğru açı 180 derece, 60'ı çıkarırsam 120 kalıyor benim elimde. Sola doğru 120 derece dönmeliyim. Ve bu işlemi 3 kez tekrarlıyorum. Farkındaysanız üçgen çizmekte açılar hep aynı, sadece pikseller değişiyor. Tekrar da aynı. Aslında hep aynı kodu kullanıyorum. Devam diyorum. Evet. Burada test sorusu geldi. Hangi bloklar çevre 100 olan bir dikdörtgen çizer? Çevresi 100 pikselse neydi? 2 uzun 2 kısa kenarın toplamı 100 pikselmiş. Demek ki bir uzun bir kısa kenarın toplamını 2'ye bölerek buluruz. 50 pikselmiş. Bakıyoruz burada 40 20 60 40 10 50 50 20 70 50 10 60. Sadece bana 50'yi veren bu olduğu için Bursa'yı işaretliyorum. Devam diyorum.
Hangi çizim simetriktir? Simetrik dediğimiz şey ortadan bir çizgi çektiğimizde iki tarafında aynı olması anlamına gelir. Eşit olması. Çekiyorum eşit değil. Çekiyorum eşit değil. Çekiyorum eşit. Çekiyorum eşit değil. Ve son sorumuza geldik. Burada artık serbest çizim yapmamızı istiyor. Bu serbest çizimi ben yapmayacağım. Sizin yaratıcılığınıza bırakacağım arkadaşlar. Burayı güzel bir şekilde çizip eğlenerek geçin. Kendinize çok dikkat edin. Videonun sonuna geldik. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.